Merhaba arkadaşlar. Bu hafta videoyu bu şekilde çekeceğim. Çünkü giyecek hiçbir şeyim yok. Çünkü buradaki dolabımda hiçbir şey kalmamış. Buradaki dolabımdakileri çamaşır yıkamaya götürdüğümü unutmuşum. Çamaşır yıkamaya götürdüklerimi de çamaşır makinesinden almayı unutmuşum. Tabii kim öle kim kala. O yüzden geçen hafta giydiğim tişörtü giyeceğim. Onu bir tek burada bırakmışım. Yani aynı hafta <laughs> iki tane soru cevap çekmedim. Öyle yanlış anlamayın. O zaman hemen ilk sorumuzla başlayalım. Burada bir tane dolabım var arkadaşlar. Eşyalarımı oraya getiriyorum. Haftalık yıkamaya götürüyorum falan. Öyle akşamlara geliyorum buraya video çekmeye normalde. Belki bunun hikayesini bilmiyorsunuzdur. Hatta akşamları da gelmiyorum artık. Neredeyse geceleri geliyorum. Çünkü hemen şurada bir tane müzik odası var. Elemanlar orada işte müzik yapıyorlar falan. Sürekli de birileri orada oluyor. Yok işte orkestra, yok ben başkanın yeğeniyim bilmem ne, bir sürü saçma sapan şeyler. O yüzden geceye kalıyor bu işler. O yüzden bir geldiğim zaman da tekrar video çekmeden geri dönmek istemiyorum. Böyle işte yani. Çektiğimiz çileler böyle. Hatta daha yeni yemek yedim mesela şimdi. Biraz da böyle susadım. Karnım falan da şiş. Ama video beklemez arkadaşlar. İlk sorumuz Hakkı Göynücek'ten. Doktorlar protein tozu ve kimyasal olan her şey zararlı diyor, doğru mu? Şimdi arkadaşlar bu çok geniş bir kavram açıkçası. Şimdi protein tozu zararlı diyorlar, doğru mu? Benim proteinle ilgili bir yazım var arkadaşlar. Bu videonun altında linki var. Kartlarda ayrıca linki var. Onu bir okuyun. O gerçekten proteine dair bilmeniz gereken her şeyi size anlatıyor. Onun dışında protein tozu zararlı diyen kuş beynidir arkadaşlar. Eğer protein tozunun içerisinde protein yoksa o ayrı bir muhabbet. Protein tozunun içerisinde olan protein olmadığını doktorlar biliyorsa o zaman niye söylemiyorlar? Bence doktorlar pek bu işlerden anlamıyorlar ancak kafayı yemişler. Kimyasal olan her şey zararlı diyorlar, doğru mu? Şimdi kimyasal olan her şey zararlı derken nasıl yani? Her şey kimyasal. Hani hava alıyorsun vücuduna, ondan sonra bilmem ne bir sürü kimyasal tepkimeler oluyor falan. Hani ne demek yani kimyasal olan her şey zararlı? Ben anlamıyorum. Kimyasal olan, yapay olan, vücudun sindirmesini olanak sağlamayan şeyler zararlı diyorlarsa evet belki olabilir. Çünkü her şey bizi öldürebilir. Her şey toksiktir arkadaşlar. Yani bir şeyi fazla yersen, yeterince fazla yersen ölürsün. Ne olursa olsun bu su da öldürür mesela adamı. Ama şimdi kimyasal olan her şey zararlı derken protein tozu mu kimyasal demeye çalışıyorlar? Protein tozu kimyasal falan değil. Protein tozu sütün işte işlemden hali, geçmiş hali. İşlemden geçmiş derken de insanlar kafayı yiyorlar. Yani peynir yaparken de bir işlemden geçiriyorsun. Pakete koyarken de bir işlemden geçiriyorsun nihayetinde. Yani ben... Ya vallahi İkinci sorumuz Tamer Gültekin diyor ki Bench Press %50'de Görevimiz Ağır Sağlam projesinin ikinci programı olan Jim Wendler'ın 5-3-1 sisteminin ağır sağlam asistanlarıyla beraber uygulanmış halinden bahsediyor. Orada bench press %50 var arkadaşlar. Yani Wendler Max'ımızın %50'siyle yapıyoruz falan filan. Dumbbell ile çalışsak barbell formunda kayıp yaşanır mı? Şimdi bu soruyu şu şekilde algılayabiliriz. Dumbbell bench mi, işte dumbbell press mi, barbell press mi falan. Ben şahsen barbell press'i tercih ediyorum. Neden? Çünkü barbell'i daha fazla seviyorum. Barbell'de ağırlık arttırmak daha kolay. Mesela sen barbell'de 100 yapıyorsan yarın gelip 102,5 yapabilirsin. Bu bir artış. Ama dumbbell'da bizim salonda mesela 5 pound 5 pound artıyor. 5 pound bir tarafa, 5 pound bir tarafa, yani 2 kilo, yani 2.25 2.25 arttığını düşün. Bu çok fazla. Bunu bir anda artırmak çok zor. Progressive overload yapmak zor olduğu için dumbbell, ondan sonra makineler falan filan bunlar hikaye. Barbell bu yüzden önemli yani arkadaşlar. Kapış? Ancak dostumuz diyor ki %50 de zaten fix bir şey. Artırmayacak %50 öyle çok sık. Burada dumbbell'ı kullansam sıkıntı olur mu diyor. Hayır ama doğru yaparsan. Benim gördüğüm birçok kişi dumbbell press'i aha böyle getirip kaldırıyor tekrar. Ya abicim şunu dumbbell'la daha iyi yaparsın abi. Full range of motion yapsana şöyle. Adam gibi. İyice mesela omuz şeyi çalışsın, iyice göğüs gerilsin, esnesin, ondan sonra bas falan, hani dumbbell'ın avantajını kullanın abi. Adam geliyor buraya pat yarım tekrar falan. Range of motion düştüğü zaman kas gelişimi de azalır arkadaşlar. O zaman adam gibi yaparsan sıkıntı olmaz. Bir de diyor shrugs egzersizini hiç asistan egzersiz yapacak kadar konuşmamıştık. Bunun nedeni nedir? Trapez merakım falan. Hayır arkadaşlar, trapez kasları da önemli. Şimdi deadlift'te falan trapez çalışıyor ama lower ve middle trapezler çalışıyor. Upper trapezler skapulaya elevasyon yaptırıyor. Biz deadlift'te skapulaya elevasyon yapmıyoruz. Skapulayı sadece retraction, skapulayı kapatıyoruz. Orta ve aşağı çalışıyor. Ama yukarısı doğru düzgün çalışmıyor. Onun için de shrug yapıyoruz. Shrug bunun yanı sıra tutuş gücümüzü falan geliştirmemize yardımcı olur. Çünkü ağır kiloları tutuyoruz falan. Genel olarak güzel bir egzersiz yani. Ve trapez kaslarımızı da geliştirmemiz estetik için falan da iyi. Hele doğal bir adam mesela benim gibi bir arkadaşım söyledi bunu, YouTuber bir arkadaş. Alpha Dance Destiny diye bir kanalı var. Kesinlikle İngilizceniz varsa takip edin. Doğal insanlar mesela trapezlerini geliştirirlerse biraz daha iyi dururlar diyor. Ağır sağlam diyor. Senin trapezlerin vitaminsiz, o yüzden aşağı gelip çoluk çocuk seninle makara yapıyor diyor. Doğru bence. Trapezlerinizi geliştirin. Üçüncü sorumuz Burak Akdemir diyor ki merhabalar, multivitaminlerle ilgili sorum var diyor. İşte falanca filanca multivitaminleri kullanıyordum. Üzerinde yazan dozları geçmiyorum. Bahsettiğim multivitaminlerin herhangi bir yan etkisini görmüş değilim. Ancak sorum şu. Uzun vadede kanser veya benzeri sorunlara yol açma ihtimali var mı? İlk soru.
Burada bahsettiğim mild tingling ve numbness falan da bunlar da işte uyuşma, karıncalanma falan bu tip dalgalar. Zaten size söylediğim yani zinc'le ilgili videom var. Orada günlük 10 mg dozu iyidir demiştim. 30 miligramdan fazla alıyorsan tabii ki sıkıntı. Ve senin aldığın multivitaminin içerisinde 3 mg, 4 mg anca vardır. Bu yüzden multivitaminler tıraş arkadaşlar. Yani multivitamin everything little little into the middle bir halta yaramayan bir şey. İhtiyacınız olan vitaminleri, mineralleri söylüyorum. Yazın. Magnezyum, çinko belki büyük ihtimalle. Ondan sonra işte kalsiyum olabilir. Yeterince sebze yemiyorsanız ve yeterince işte süt ürünü tüketmiyorsanız ki süt ürünü tüketmesi mümkün olmayan bazı insanlar var falan. Onlar alabilirler. Şu an aklıma gelenleri sayıyorum hızlıca. Bununla da ilgili video yapacağım. Vitamin, özellikle D vitamini bu kış günlerinde. B tarzı vitaminlere çok ihtiyacınız olacağını zannetmiyorum. A vitamini falan gıdalarda çok iyi almıyorsanız olabilir. E vitamini genelde alınıyor. K vitaminini ekstradan alabilirsiniz ama o kadar da şart değil. C vitamini mesela bu kış günlerde belki alabilirsiniz duruma göre. Bu şekilde yani arkadaşlar ihtiyacınız olan çok bir şey yok. Ben şahsen D vitamini alıyorum ve ZMA alıyorum, çinko magnezyum. Gayet iyi. Onun dışında sebze meyve bol bol yiyin. Multivitaminler pek bir halta yaramazlar. Kanser yapar mı? Zannetmiyorum. Yani kanser uzmanı değilim de yok daha neler. Bir sonraki sorumuz Eren diyor ki merhaba Furkan. Birinci sorum 5x5 programı uygularken programda verdiğin compound hareketlerde vücuttaki tüm kaslar çalışıyor mu? Mesela front, rear delts ve calf gibi isolation'la çalıştırdığımız kaslarda çalışıyor mu? İlk soruna cevap veriyorum. Deltoidler tabii ki çalışıyor. Zaten düzgün formda yapıyorsanız overhead press zaten en baba hareket. Onun dışında deadlift yapıyorsun. İşte bent over row falan yapıyorsun. Barfix yapıyorsun. Deltoidlerden yana sıkıntın yok. İşte bench press yapıyorsun falan. Onlar da çalışıyor. Calf çalışıyor mu? Arkadaşlar açıkçası benim eski videolarıma baktığım zaman benim calflarım şimdiki halinden bile vitaminsizmiş yani. O kadar rezilmiş yani. Ama şimdi baktığım zaman ben hiç calf raise yapmadım. Hiç yapmadım. Ama birazcık daha geliştiğini fark ettim. Yeterli mi? Yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ancak calf haricindeki bütün kaslar bence gayet güzel şekilde çalışıyor. Dediğim gibi belki upper trapezius biraz çalışmıyordur. İşte calf çalışmıyordur. Tabii ki yani her şeyi en iyi şekilde yapıyorlar demiyorum. Ama eksik de bırakmıyor. Yani tamamen hiç çalıştırmıyor değil. Zaten bu durumlarda şimdi adamın genetik olarak calf'ı iyiyse adamın eklemesine gerek yok. Ama sen tıraşsa genetik olarak benim gibi tıraşsa senin calf'ın mesela ekleyebilirsin bir miktar. Hani 3 setten 4 setten çok da bir şey olmaz izolasyon hareketlerden. Ama kola falan çok eklemeni istemiyorum. Çünkü kola eklersen yani 3 günde de zaten kolla ilgili bir şey var. Sen kola biceps curl'ü ekledin, pump oldun diye bir sonraki antrenmanda bent over row'unu artıramazsan, barfix'ini artıramazsan yazık olur yani. Gerek yok.
İkinci sorum, intermittent fasting yaparken mesela 16 saat aç kalıp 8 saat yemek yeme uygularsak ben yemek yeme dönemini öğlen 12 akşam 8 arası olarak uyguluyorum. 6 gibi de antrenman yapıyorum. Buradaki amaç diyor aç antrenman yapmak mı yoksa böyle yapsam da olur mu? Yani aç antrenman yapmamış olacağım ama fasting uygulayacağım diyor. Ne dersin? Yani açıkçası ben aç antrenman yapmayı tercih ediyorum ve bunu size öneriyorum. Bence aç antrenman yapmak daha iyi. Ama bu benim görüşüm arkadaşlar. Yani bunu destekleyen araştırmalar falan var ama neyse çok uzatmayacağım. Yok o kadar farkı. Nasıl istiyorsan öyle yap. Bu şekilde rahat ediyorsan böyle yapabilirsin dostum. Intermittent fasting'den faydalanıyorsun hala. Bir sonraki sorumuz Alperen Doğan Çimen diyor ki benim kardeşim 12 yaşında ve şu an tam 60 kilogram, bir türlü kilo veremiyor. Ona ne önerirsiniz? Güzel soru, müthiş bir soru. Şimdi arkadaşlar biz genelde bu videolarda falan işte makro sayacaksın, kalori malori. Bak bugün bir tane daha soru geldi mesela. Adam diyor ki yani kalori diyorsun kardeşim diyor. Kalori ne diyor? Şimdi genel olarak biz biraz daha fitness seven insanlara doğru içerikler üretiyoruz. Tabii ki benim yeni başlayanlar için videolarım falan var. Onları izlememiş bu arkadaşlar. Orada kalori nedir, yağ nedir, işte zart zurt onları anlatıyorum ama biz genel olarak böyle işte şu kadar makro yiyeceksin bilmem ne falan. Bu videoda bile bir sürü şeyler söylüyorum, anlayamıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki eksiği basıp gidiyorsunuz falan. Yani anlayabiliyorum sizi. Ancak lafı çok dolandırmadan genel olarak bu şekilde zaten sporla iç içe olmamış, disiplinli bir şekilde bunu oturtmamış. Yani yeni başlayan insanlar olabilir veya hiç spor yapmayan anneniz babanız falan olabilir. Beslenme tavsiyesi istiyor adam. İşte kardeşi olabilir, adam kilo almış, nasıl düzelteceğiz bunu falan. Önce alışkanlıklarımızı düzelteceğiz. Yani benim anneme mesela ben gidip anne makroları say, işte şu kadar protein alacaksın, şu kadar işte zinc alacaksın, şu kadar zart zurt falan. Bunları diyemem yani, yapamaz yani. Ben anneme ne diyorum genel olarak? Anne daha fazla sebze yemeği yapın. Zaten yapıyorlar onları. İşte proteini ihmal etmeyin. Hamur işine bu kadar abanmayın. Bizim Çerkezler çok bazen abanıyorlar hamur işine. Abanmayın bu kadar. Ondan sonra ne bileyim düzenli olarak yiyin. Ne işte şeker meker çok fazla size gereksiz yere kalori oluşturacak tatlılar matlılar, bunlardan uzak durun. Ha, bu tip şeyleri söyleyebilirsin bu insanlara yani. Sen de kardeşinin alışkanlıklarını düzelteceksin. Öyle cips mips falan filan zart zurt çer çöp yiyorsa fast food falan filan, bunları yavaş yavaş azaltın. Şimdi bu çocuk alışmıştır o şeker tadına. Onu bırakamaz. Ama sen yavaş yavaş mesela tatlandırıcılara geçebilirsin. Coca-Cola içiyorsa çocuk Coca-Cola Zero'ya geçebilirsin. Hani bu tip şeyler de aslında faydalı oluyor. Yani doğru, güzel soru yani. Hani dediğim gibi ama adım adım. Önce alışkanlıkları değiştirin. İlk günden öyle Arnold beslenmesi yapmaya çalışmayın. En iyi olmaya değil, daha iyi olmaya yoğunlaşın. Bu durum bu şekilde yani. Ben bu tip insanlar için de içerikler üretmeyi düşünüyorum. Ama bu insanlar genelde benim videoları zaten izlemiyorlar. Yani araştırmıyorlar bile. Ama siz araştırıyorsunuz beni. Siz onlara bu şekilde tavsiyeler verin. Yürüyün mesela, yani yürütün yani. Adam çıksın dışarı yürüsün. Ne bileyim halı sahaya gitsin falan. Sigarayı bıraksın. Sürekli asansörü kullanmasın falan. Bu tip şeyler de önemli. Bana Sağlık Bakanlığı mesaj atıyor. Diyor ki işte hareket et falan filan. Do you even lift diye cevap yazıyorum. Gitmiyor tabii ki.
Bir sonraki sorumuz. Murat'ın burada uzun bir sorusu var. Şöyle baktığım zaman içerisinde iki tane soru gibi bir şey var. İki tane soru var yani. Şimdi ilki diyor ki kardiyo yapıyorum ama kardiyoyu da çok yapmak istemiyorum. İşte kaslardan yer, işte küçülürüm falan diye düşünüyorum diyor. İkinci sorusu da illa diyor elit bir fiziğe ulaşmak için en düşük yağ seviyelerine mi düşmem gerekiyor? İkisi de güzel sorular. İlki çok fazla vesveseden kaynaklanıyor. Kardiyo kas yıkar bilmem ne falan zarturt bir sürü böyle herkes bir şeyler soruyor. Öbür tarafta adam diyor kardiyo işte zaman kaybıdır. Eleştirmek için söylemiyorum bu arada. Aklıma geldi. Öbür tarafta diyor işte kardiyo yapmazsanız yağ yakamazsınız falan filan. O tip bir sürü kafanızda bilgi var. Ve ağır sağlam antrenman piramidi gibi bu hafta vallahi geliyor harbi diyorum. Size bu işin konseptini anlatan şekilde ya da ağır sağlamı size cevap verirken izlediği şekilde anlatmayan insanlar, yani genel olarak neyin ne kadar önemli olduğunu size anlatmayan insanlar birazcık kafa karışıklığına neden olabiliyorlar. Sektör bunu bilerek de yapıyor zaman zaman. Size vesveseye sokmak ve sen sürekli oyalanacaksın, sonra diyeceksin ki lan acaba ben işte falanca zart surt supplementi kullanmadığım için mi böyle oluyor, o zaman onu alayım falan. Açıkçası ben de gayet Mike Chang hesabı işte birazcık steroid alırdım, ondan sonra bu şekilde marketing falan yapardım. Benim kafam çalışıyor. Yani ilk defa da bir işe girmiyorum. Daha önce bir sürü iş de yaptım. Marketingle ilgili şeyler de yaptım. Ama ve lakin burada sevdiğim şeyi daha iyi insanlara anlatmak istediğim için daha doğrusuna ulaşmalarını istiyorum. Ve sanırım bana inanmanız gerektiğiyle ilgili bir taban oluşturdum. Arkadaşım, bir şeyi seç ve ona devam et. Gir ağırsağlam.com'daki yağ yakımı beslenme videosunu izle. O beslenmeyi harfi harfine uygula. Tabii ki harfi harfine olmayabilir ama onu uygulamaya çalış. Onun yanı sıra git ağır sağlam yağ yakma programının içerisinde sana ne diyorsa onu yap. Onun dışında da şöyle de. Ulan ben bunu yapıyorum ama eğer sonuç alamazsam gidip ağır sağlamın ağzına sıçarım. Bu şekilde düşün. Başka hiçbir şeye kafanı yorma. Öbür tarafta adam diyormuş ki işte falan filan supplementi çıktı, şöyle yağ yakıyor falan filan. Hiçbirisine kafanızı yormayın. Ya bir şey yapın, devam edin ona. Şimdi sen yağ yakıyorum ama işte çok mu yağ, çok mu kas yıkarım bilmem ne falan filan diye böyle kafanızı kurcaladığınız zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ben 1,5 senedir neredeyse bu yayını yapıyorum. 1,5 senedir fiziği hiç değişmeyen takipçilerim bile var. Bakıyorum adam bana bir soru soruyor. 6 ay sonra aynı soruyu tekrar soruyor. Bakıyorum hiçbir şey değişmemiş. Böyle olmamalı yani. Hani vakit harcıyorsunuz, para harcıyorsunuz, kafa yoruyorsunuz. Böyle olmamalı. Bunun yolu da bir şeye odaklanın ve ona devam edin. Mesela ben geçen sene işte calisthenics mi yapayım, powerlifting'e mi geçeyim, bodybuilding'de biraz mı devam edeyim, şunu mu yapayım, bunu mu yapayım? Odaklanma olmadığı zaman olmuyor. Bir şeye odaklanacaksınız, onu yapacaksınız. Bu kadar basit. İkinci sorun. İlla yağ yakımını işte yapacaksın da minimum yağa mı ulaşacaksın? Hayır arkadaşlar. Ulaşamazsınız zaten. Birçoğunuz benim taşıdığım bu yağ dokuyu mesela ben 7 ile 9-10 arasında gidip geliyorum. Şu an mesela en yağlı olduğum dönem 9 falan.
Ama ben genetik olarak şanslıyım bunun için. Ya birçoğunuz fark etmiyorsunuz ama hakikaten ben bile, birçoğunuz benim fiziğimi beğenmiyorsunuz bile ama ben bile genetik olarak şanslıyım. Bu işler böyle yani, o kadar düşük yağ oranı falan filan hikaye. Buna da çok takılmayın. Öyle reklamlarda gördüğünüz six pack'ler, böyle kalıp gibi six pack'ler falan, bunların hepsi pazarlama. Yani bu kafadan çıkın. Yani çok düşük yağ oranına inebilirsin belki. Ama bu her zaman yapılacak, her zaman sağlıklı olacak bir şey değil. Yani buna kasmayın yani. Ne yapın? Genel olarak abi siz güçlü olun birazcık, sağlıklı olun ve yağ da elinize gelmesin mesela. Hani giydiğin tişörtü doldur mesela. Kolu molu dolsun böyle. Small medium giyiyorsan atıyorum dolsun boyunuza kilonuza göre, her neyse. Amacımız bu bizim burada. Yani insanlar çok yanlış şeyler alıyorlar. İşte hani supplementler alıyorlar, sporcu gibi olacaklarını zannediyorlar. Oradan şey falan. Böyle bir şey yok. Yani sen %10'la 12-13 falan bu yağ oranları birazcık eline gelir yağın böyle. Bak mesela benim gelmiyor. Ama ben genetik olarak şanslıyım bunun için. Ve sürekli çok disiplinliyim yani. Ben birçoğunuzun yiyemeyeceği diyeti her gün yapıyorum mesela. Her gün sebze meyve ve her gün aynı şeyler. Yani bunu doğal olarak yapabiliyorum da kolaylıkla. Böyle bir azim var mesela. Hani herkes böyle yapmak zorunda değil. Sen prolar gibi yapmak hiç zorunda değilsin. Sen de ne yaparsın? Biraz daha iri olursun benden. Ben medium giyiyorsam sen large giyersin. Biraz daha iri olursun. Hani amacımız bu ama. Yağ oranını sağlıklı şekilde tutmak, güçlü olmak, kendimizi iyi hissetmek, aynada hem çıplakken hem kıyafette iyi görünmek falan, bu kadar yani. Hani onun dışında bu fitness'tan çok yanlış şeyler beklemeyin. Söylemek istediklerim bu kadar. Bir sonraki sorumuz Sunay Habibula diyor ki merhaba Ağırsağlam. Ağustos'ta başladım, aralığa kadar 11 küsür kilo verdim diyor. 99'dan 88'e düştüm, 15 yaşındayım. Çok güzel. Aralıkta diyor, yani bu ayda diyor hiç kilo vermedim. Günlük 1300-1500 kalori tüketiyorum. %25-30 yağ oranım var. İşte her gün kardiyo yapıyorum. Her gün ağırlık çalışıyorum falan filan. 70 kilo istiyorum. Fit yemeğe ve Kenzo Karagöz'e de bakıyorum ama sana sormak istedim diyor. İkisi de benim arkadaşım bu arada. Ne yapacağım? Niye veremiyorum falan. Şimdi arkadaşlar yine yağ yakımı ile ilgili bayağı soru geldi. Bundan sonraki sorular da genelde yağ yakımı ile alakalı. Şimdi 1300-1500 kalori veriyorsan bir ay içerisinde, hele de %25-%30 yağ oranın varsa bunu düşürmek istiyorsan kesinlikle düşürmüş olman lazımdı. Yani metabolic slowdown, zart zurt, en yeni araştırma bilmem ne, hepsi fasafiso. Kalori girdisi, kalori çıktısı çok tutarlı. 15 yaşındaki birisine karşı konuşuyorum. Biraz daha açıklayıcı olayım. Yani sen az kalori yiyorsan kesinlikle yağ yakıyor olman gerekiyordu. Bir şekilde sen az kalori yemiyorsun. Ve çok da hareket ediyorsun. Her gün kardiyo yapıyorum bilmem ne. Bu o kadar çok görülüyor ki. Yani çok hareket ediyorlar. Çok özellikle kadınlar bana soru sorduklarında genelde bunu görüyorum. Çok az yiyorlar ya da yediklerini zannediyorlar. Çünkü kalori girdisi, kalori çıktısı oldukça tutarlı. Bununla ilgili bir sürü araştırma var. Eninde sonunda bize şunu söylüyor. Hesabı yanlış yapıyorsunuz. Bütün araştırmaların söylediği bu. Hesabı yanlış yapıyorsunuz. Ben de şahsen bütün tecrübelerime dayanarak yani kalori girdisi, kalori çıktısı olayı kadar tutarlı bir şey görmedim ben. Acayip tutarlı bir olay.
O yüzden makrolarınızı daha akıllıca sayın. Sen kalorini sayıyorsun muhtemelen, makrolarını da dolayısıyla sayıyorsundur. Hesapla bir gerçekten. Yani ciddi olarak bunu bir takip et. Yediğin her şeyi bir not al. Eminim ben sana fazla fazla yiyorsundur. 1300 diyorsun ya, belki 3300 yiyorsundur. Böyle araştırmalar var. Ve o araştırmalarda diyorlar ki sizi tekrar kontrol edeceğiz diyorlar ve o adamlara kalori saymayı en optimum şekilde öğretiyorlar. Senden benden iyi biliyor o adamlar kalori saymayı. Diyorlar ki sizi kontrol edeceğiz. Adam diyor ki ben 1100 kalori yedim. Bir bakıyorlar 3300 kalori yemiş. Böyle davalar var. Sen de her gün bu şekilde kardiyo yaparak bu kadar az yiyerek falan zaten bunun içinden çıkamazsın yani. Bir şekilde sen bu fazla kalori alıyorsun. Yani hayatın kötüye gider, tamam mı? Kendini rezalet hissedersin ama yine de yağ verirsin birazcık. Bir ay içerisinde yağ vermemiş olman, hani sen desen ki bana ben %7'den %5'e düşmeye çalışıyorum doğal olarak. Bir ay içerisinde hiç yağ veremedim falan desen eyvallah derim. Tamam ama %25 ile %30 arasında sen ne bileyim yani sofradan böyle bir şeyi çeksen, her şeyi aynı bırakıp sofradan sadece ufak bir faktörü çıkartsan zaten bir ay içerisinde o kadar yağ verirsin. Söylemek istediklerim bu kadar. O yüzden hesabınızı biraz daha gayret gösterin ve doğru düzgün bir programınız olsun. Bırak o her gün kardiyo, her gün 30 dakika ağırlık saçmalıklarını. Gir ağır sağlam koma, evde yapma programı falan da var. Bir sonraki sorumuz. Reis bugün salon kapalıydı. Şöyle keyfine bir pump yüklensem. Antrenman çıkışı diyor. 2-3 fırının yanından geçiyorum. Nefis kokuyor. Bazen canım istiyor ama antrenmandan yeni çıktığım için almamayı tercih ediyorum. Kan kaslardayken sindirim organlarına çekmeme muhabbeti falan. Ne diyorsun? Hayatımda bunun gibi bir bro science daha önce duymamıştım. Yani <laughs> her video böyle bir bro science oluyor ama bu biraz daha fazla bro science oldu. Yani kan oraya çekildi, kan buraya çekildi. Abi ne kadar gereksiz şeylerle uğraşıyorsunuz. Progressive overload desek yapmazsınız. Proteini takip edin <laughs> desek yapmazsınız. Kaloriyi takip edin desek yapmazsınız. <laughs> Kan oradan çekilecek de organlara geçecek de falan. Bro science. <laughs> Yani. Canın çekiyorsa, kalorini de aşmayacaksa ara sıra yiyebilirsin yani, o kadar takma. Özellikle benim kitlendiğim olay antrenman sonrası işte pump oradan olur da falan filan abi bu. Bir sonraki sorumuz Enes Aydoğdu diyor ki Furkan merhabalar, 15 yaşındayım, 165 boy, 55 kilo. İnternet üzerinden 20 kiloluk dumbbell seti ve bir barfix barı aldım. 3 haftadır güzel çalışıyorum diyor. Fakat bir hafta önce Calisthenics adlı bir çalışmayı keşfettim. Calisthenics hakkında videoları da izledim. Uygulamak istiyorum. Kendime bir program hazırladım. Sizce başlayayım mı diyor. Bir video linki var. Bu çocuktan esinlendim. Belki bunun gibi olamam ama yine de eski halime göre 6 ay sonraki halim arasında bir fark olacaktır diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? İşte alt karnım biraz yağlı. Bir kere haftada bir kere karın çalışıyorum. 2'ye çıkartmalı mıyım falan filan. İlk önce alt karnında yağ varsa kas çalışmanın falan hiçbir mantığı olmayacaktır. Benim oda arkadaşım var. Adam 4 senedir paso her akşam mekik yapıyor. Adam Bir gram ileri gidemedi. Sürekli yağ oranı 15 ile 20 arasında gidip geliyor. Hiç alakası yok çünkü. Omurgayı bozmaktan başka bir halta yaramaz o crunchlar bilmem neler. Yapma yani. Ben diyorum ama çocuk diyor ki ben biliyorum ama yine de yapıyorum diyor. Yapmayın onu yani. Karın kasını falan filan bunları bir kenara at. Şimdi fokus. Ne demiştik? Karar vereceksin bir şeye. Calisthenics yapmak istiyorsan calisthenics'e yürü. O bana gönderdiğim videoyu tam olarak izlemedim ama ya olur yani, o adam gibi gelişebilirsin. Niye gelişemem diyorsun? Yani tamam güzel, doğru yoldasın. Kimseyle kendini kıyaslamıyorsun. Diyorsun ki ben 6 ay sonra daha iyi yerde olmak istiyorum. Süper bir bakış açısı. Ama o adamdan belki daha bile iyi olursun. Yani bu şekilde düşünmeyin. Şunu düşünün. Doğru şeyleri yapıyor muyum? Beklentim realist mi? Ondan sonra da çalışıyor muyum? Bunu diyeceksin işte. Beklentim realist mi? Prensiplere uyuyor mu bu? Uyuyor. Ondan sonra doğru bir programım var mı? Üçüncüsü de bunu takip ediyor muyum düzgün şekilde? Bunu düzenli olarak yapıyorum. Bu kadar basit. Ve burada şimdi dediğim gibi yani karar ver. Ya dumbbell'la onu yap, onun içinde programım var. Ya calisthenics'e geç, onun içinde programım var. A'dan B'ye bir sürü yol var arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz Mahir Ufuk Arıkan. Spor yapıyorum. Amacım hem yağ yakmak hem de kas geliştirmek. Haftada 6 günlük program uyguluyorum. Alt gövde, üst gövde diye ayırarak her takım için diyor 2 gün dinlenme süresi koyarak uyguluyorum. Size sorum, acaba bu programı daha ne kadar uygulamam gerektiği ve eğer sayıyı düşürmem gerekiyorsa ne kadar ve nasıl düşürmeliyim diyor. Dostum, yağ yakmak ve aynı zamanda kas kütlenizi artırmak istiyorsanız ağırlık çalışmasını abartmayın. Birçok insan size kardiyoyu abartmayın diyor. Haklı oldukları noktalar da var. Ağırlık çalışmayı abartmayın. Daha basit bir planınız olması lazım. Sizin çünkü çok fazla yemiyorsunuz. Yani yememeniz lazım çok fazla. Çok fazla yiyemediğiniz için de antrenmandan çok kolay yenilenemezsiniz. Kalori açığı oluşturuyorsunuz yani. Sen kolay kolay ondan yenilenemezsin. Ve birçok kişi tam aksine yağ yakarken daha fazla ağırlık çalışıyor. Daha fazla dokularını yıpratıyor. Daha fazla dokularını yıprattığı zaman o dokular da kolay kolay tamir olmuyor. Çünkü az yiyorsun zaten. Herkes sanıyor ki proteini yediğim zaman her şey tamam olacak. Hayır, proteini yediğin zaman her şey tamam olmayacak. Çünkü kalori daha önemli. Kaloriler daha aşağıda, makrolar ondan yukarıda. Piramidi hatırlayın. Dolayısıyla bilinçli bir programa ihtiyacım var. Bu 6 günü azaltmaya ihtiyacım var. Sana önerim 3 gün iyidir. 5x5 mesela müthiş bir program olur bunun için. 1-2 günde kardiyo eklersin. Hafif kardiyo, öyle hayatını şey yapmaya, yıpratmaya falan gerek yok. 1 saat koş. 1 saat yürü. Aynı tempoda. Konuşabileceğin tempoda. Tak kulağına kulaklığı. Keşke Ağırsağlam Podcast falan olsaydı da size dinletseydim. Yakında onlar da olacak arkadaşlar. Öyle bir şeyler indir. İnternetten yabancı dil falan geliştirebilirsin. Ben bir sürü şey, Precision Nutrition'dan bir sürü şey okuyorum. Linkini aşağıya koyarım. Onların podcastleri bomba. Ne bileyim, Super Training Podcast dinliyorum falan. Mark Bell falan. O tip dalgalar yani. Dediğim gibi abartmayın. Arkadaşımız diyor ki spor yapmak için yeterli boya sahip miyim? Boyu 1.66'ymış. Kilosu da 68 kiloymuş. Daha önce bir spor geçmişim yok diyor.
Ben de spor yapabilir miyim diyor. Dostum bu nereden geliyor bilmiyorum ama kısa boyluysan işte kas yapma çok kötü görünür falan diyorlar ama sanırım herhalde bu kısa boylu olup aşırı kaslı olan steroidli insanların çok böyle estetik olmadığını düşünüyor insanlar. Daha böyle Hollywood tarzı fizik istiyor insanlar ve o yüzden kısa boylu olursam ben de kas yaparsam o şekilde tıknaz görüneceğim falan diye düşünüyorlar. Hayır arkadaşlar. Doğal olarak bilinçli antrenman sizi hem sağlık olarak, hem estetik olarak, hem atletik olarak, hem mental olarak, hem makara tukara olarak kesinlikle daha ileri götürür. Spor yapıp da bilinçli şekilde daha kötüye giden bir insan ben görmedim. Kadın olsun erkek olsun. Bilinçli şekilde ama hani steroid falan kullanıyorsa dozunu abartabilir bilmem ne. Ama kesinlikle spor yapın. Boyu kısa olan arkadaşlar. Özellikle yapın ki bari en azından kısa boyunuzda da güçlü olun ve estetik olun. Hani kısa boyu çok da negatif bir şey değil söylemiyorum. Ben de uzun bir zaman lise boyunca falan kısaydım. Çok da açıkçası umurumda değildi. Ama bunun bir negatif bir şey olduğunu düşünüyorsanız da yani sağlıklı olduğunuzdan önemli mi? Zaten buraya demişsin ki daha sağlıklı bir hayat için vücut geliştirmeyi istiyorum demişsin yani. Daha sağlığın yolu da budur. Velhasıl arkadaşlar sorularımız bu kadar. Gördüğünüz gibi birçok soruda atar gider yapıyorum. Arkadaşlara direkt atar gider yapmıyorum. Onların aslında çok fazla suçu yok ama problemimiz ne biliyor musunuz? Rasyonel olamama. Ne bileyim işte saçma sapan yani adam diyor ki mesela pumpken bir şey yersem mideye gider de kan, ben kas geliştirmem falan hani. Ya böyle şeylere size çok mantıklı gelmiyorsa mantıklı değildir o zaman. Size hani inanması çok güç geliyorsa inanmayın ona. Hani her şey için geçerli bu. Yani rasyonel olamadığımız için kaybediyoruz. Kararlı olamadığımız için kaybediyoruz genel olarak. Ondan sonra analiz paralizi, sürekli araştırıyoruz ve mantığını da anlamıyoruz. Piyasa bizi kafamızı karıştırmaya çalışıyor çünkü confusion makes money. Sen kafan karıştıkça piyasaya para aktarıyorsun spor salonlarına, beslenmelere, supplementlere, bilmem nelere. Tabii ki adamlar market yapıyorlar bu şekilde. Onlar kötü insan falan diye demiyorum ama siz sazan olmayın diyorum. Yani kısacası algımızı doğru şekilde dizayn etmemiz gerekiyor. Bir. İkincisi rasyonel olarak düşünmemiz gerekiyor. Bilimsel verileri takip etmemiz gerekiyor. Düzgün şekilde analiz edebilmemiz gerekiyor. Yani ben ne istiyorum? Bu istediğim şey mantıklı mı? Bunu yapabilmek için neler yapmam lazım? Kimse bunları düşünmüyor. Yani günlük yaptığımız aktiviteleri biraz daha fazla düşünmemiz lazım. Şöyle düşünün yani her gün yaptığım bir şeyi hiç düşündün mü? Acaba ben bunu neden yapıyorum? Acaba bunu şu şekilde yapsam daha iyi olmaz mıydı? Bu şekilde sorular sorduğunuzda belki hayatınız daha iyi olacak. Ben size garanti veriyorum. Yani onun gibi mental problemler sizin önünüze geçiyor. Ben zaten size antrenmanı anlattım, beslenmeyi anlattım, daha da anlatacağım. Antrenman piramidi geliyor bu hafta. Öyle böyle bir piramit yok. 60 sayfa falan var. PDF olarak da indirme linki vereceğim. Cep telefonunuza falan atarsanız böyle grafikli, mrafikli, şekil şükül anlatımlar olacak. Kurs gibi yani seminer gibi olacak. Videolar falan da 42 video falan düşünüyorum. Yeni yıla böyle bomba şekilde gireceğiz arkadaşlar.
Ama dediğim gibi siz mental problemleri çözmediğiniz zaman, algınızı doğru şekilde dizayn etmediğiniz zaman, ona ek olarak rasyonel olarak düşünmediğiniz zaman, analiz paraliziyle sürekli neyin ne olduğunu hani bir sakin olup kararlı olmadığımız zaman sürekli bu sorular gelecek yani. Ben bunları cevaplıyorum tabii ki ama bir yerden sonra hani kimi sorular güzel oluyor ama bir yerden sonra artık hep buna bağlıyor. Özellikle bu soruları tercih ettim ki bu hafta yani ne bileyim işte hem kas yapmak istiyorum hem yağ yakmak istiyorum ama şunu istemiyorum falan filan. Hani düşünse bu adam dese ki bunları bir kağıda yazsa, kağıda yazmayı da kullanın. Arkadaşlar yazı çok güzel bir teknoloji. Bir şeyleri yazdığınız zaman daha organize olarak onu görebiliyorsunuz. Sen kafanda bir şeyleri söylüyorsun. Kafanda bir şeylere inanıyorsun. Ama bu inandığın şeyler sadece bir hipnoz dahi olabilir. Yani ona mantıklı bir arka planı yoktur onun. Ama sen onu kağıda yazıp gördüğün zaman, yazı teknolojisi bu yüzden insanları ileri götürdü. Sen onu kağıda yazdığın zaman onun üzerinden daha rasyonel şekilde analizler yapabiliyorsun. Bu kadar basit. Biraz kulağınıza saçma gelebilir ama deneyin arkadaşlar söylediğimi. Çünkü faydalı olacak. Önümüzdeki haftanın videoları, soruları için aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.